Evet, hayatı düzene sokma sanatı. Hayatı düzene sokmanın bilimi. Bir hayat, rutin, günlük hayat nasıl düzene sokulur? Bugün sizinle bunu bir tartışalım. Bunu nasıl sağlayabileceğinizi anlatayım. Bugün tartışacağım konu üzerinde gelecek hayatınızda da şu an sahip olduğunuz düzen bozulursa ya da şu anda da hayatınız bir düzen içerisinde değilse de bunu nasıl düzen içerisinde sokabileceğinizi en basit elementlere indirgeyerek anlatmaya çalışacağım. Bu arada benim sponsorum Swiss Nutrition. Swiss Nutrition'dan yaptığınız alışverişlerde psikolog10 kodunu kullanabilirsiniz. Şimdi düzen dediğimiz şey nedir aslında? Rutinin varlığıdır, öyle değil mi? Yani her gün her gün belli bir rutininizin var olması. Tabii ki bunu çoğu kişi oturtmayı istiyor ama bunu oturtmak genellikle o kadar da kolay bir şey değildir. Neden? Çünkü rutin birçok elementten oluşur. Diyelim ki gün içerisinde hem ders çalışmak istiyorsunuz, hem kitap okumak istiyorsunuz, egzersiz yapmak istiyorsunuz, düzenli beslenmek istiyorsunuz, eviniz düzenli olsun istiyorsunuz. Bunların hepsine aynı anda odaklandığınız zaman bir rutin oturtmanız ya da hayatınızı düzene sokmanızın mümkünatı yok. Bunların hepsini aynı anda düşündüğünüz zaman çıkacağınız tek kapı oyun oynamak ya da sosyal medyada kaybolmak ya da video izlemek, film izlemek olarak sonuçlanacaktır. Kaybolacaksınızdır orada. Çünkü beyinde net bir talimat olmaz. Tamam, rutin oturtmak istiyorum ama talimat ne? Yani 45 tane görevi ben birden yapamam der beyniniz. Bu sebeple rutin oturtulurken yapılan en büyük hatadan sizi kurtarıp şu anda düzensiz olan hayatınızı düzene sokmanın yolunu vererek gelecekte de aynı problemle karşılaşırsanız bunu çözebileceğiniz üzere size donatmak istiyorum. Şimdi ben klinik pratiğimde, yani danışanlarımla konuştuğum zaman, yani birinin bana hayatının artık düzensiz olduğunu anlattığı zaman, ki zaten hayatınız düzensiz olursa kafanızın içi de düzensizdir. Anksiyete baş göstermeye başlar, bir anlamsızlık, bir amaçsızlık sarar sizi hayatınız düzensiz olduğu takdirde. Bu durumda sorduğum ilk şey şu olur. Uyku düzenin nasıl? Genellikle berbattır. Beslenme düzenin nasıl? O da genellikle berbattır. Sırf aç olmamak için yemek yenir. Egzersiz yapıyor musun? Yapmıyorsun. Bu kişiler de önceden hayatı bir noktada düzenli olan ve düzenli beslenen, iyi uyuyan ve egzersiz yapan insanlardı. Ve inanın bana bu şaşmaz. Ne zaman bir insan bana mental bir problemle şikayete geldiği zaman ilk sorduğum soru bu olur ve emin olun bunların birinde mutlaka mutlaka sıkıntı vardır. O yüzden benim ilk cesaretlendirdiğim ya da yapılmasını istediğim şey bu durumda beslenme, uyku ve egzersiz rutininin kesinlikle oturmasıdır. Bu benim için bir insanın hayatındaki iskelettir. Uykunuz, beslenmeniz ve egzersiziniz düzenliyse, bakın mükemmel demiyorum, düzenliyse, yani bir şeyi %100 yapmıyor olabilirsiniz ama düzenli yapın yeter.
Bu eğer oturduysa hayatınızda bu günlük yaşamınızın iskeletidir artık. Bunun çevresine artık bir şeyler ekleyebilirsiniz. Ama bunların birinin ayağının kaydığını varsayarsak diğerlerinin de ayağı kayacaktır. Ben burada size nasıl kitap okunur, nasıl ders çalışılır 8 saat, işte nasıl spora gidersin, onu yaparsın, bunu yaparsın, günde 10 saat çalışırsın anlatmayacağım. Burada anlatmak istediğim şey rutinin kaybolmasına, hayatın düzeninin kaymasına sebep olan temel elementleri bilmeniz. Düzeniniz bozulursa ya da kafanızın içinde bir boşluk, bir anksiyete ya da depresyona bir yatkınlık görüyorsanız emin olun ya uykunuzda ya beslenme düzeninde ya da egzersiz rutininizde bir değişiklik olmuştur. Bu üçlünün iyi oturduğu birinin mental olarak iyi olmaması çok zor bir ihtimal, çok düşük bir ihtimal. O yüzden buna dikkat ettiğiniz sürece, bu sınırı hiçbir zaman aşağı göndermediğiniz sürece, canınız istemese bile bu rutinlere bağlı kaldığınız sürece, bakın sadece beslenme, antrenman ve uyku. Bunlara da %100 yapmak zorunda değilsiniz. Sadece düzenli olsun. Yani örnek veriyorum. Sabah uyandığınız saat ve yaptığınız kahvaltı ardından aldığınız vitaminler tamamen aynı olsun. Akşam kebap yiyebilirsiniz, akşam döner yiyebilirsiniz, akşam istediğiniz bir yemeği yiyebilirsiniz. Ama beslenmeniz böyle düzenli olmuş oluyor değil mi? Çünkü kahvaltınız var. Akşam da istediğinizi yiyorsunuz. Bu bir düzendir. Yani sonraki gün ne yapacağınızı biliyorsunuz. İşte 4-5 gibi de idmanınız var. Haftada 3 gün, 4 gün. Bunu da sürekli yapıyorsunuz. İşte bir gün 12'de, bir gün 1'de uyuyorsunuz, bir gün 11'de uyuyorsunuz, bir gün 8'de, bir gün 7'de, bir gün 9'da uyanıyorsunuz. Bunlar da benzer şeylerdir. Ben sizden mükemmel bir şey yapmanızı istemiyorum. Ama bu tip bir düzenin oturmuş olması sizin hayatınızın daha düzenli olmasına, daha üstüne bir şeyler eklemenize, daha ders çalışmanıza, hedef başarmanıza, daha ileri gitmenize bir iskeleti her zaman, her zaman oluşturacaktır. O yüzden bu elementlerin ne kadar önemli olduğunu lütfen lütfen unutmayın. Umarım video faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.